İstanbul İl Başkanlığımızda gerçekleştirdiğimiz bu basın açıklamasındaki metin eş zamanlı olarak 81 ilde ve 973 ilçemizde de okunmaktadır. Değerli basın mensupları, kararlı adımlarla iktidara yürüyen partimizin öncü gücü olan kadınlardan korkan tek adam rejimi, yol arkadaşımız Canan Kaftancıoğlu'nu cezalandırmaya çalışıyor. Canan Kaftancıoğlu hakkında verilen hukuk dışı cezalandırma kararının korku dışında başka hiç ama hiçbir dayanağı yoktur. Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları olarak bugün 81 ilde ve 973 ilçede bu hukuksuz karara karşı tek ses olduk. En sonda söyleyeceğimizi en başta söyleyelim. Tek adam rejimi kadının gücünden korktu korktu. Çünkü şunu çok iyi biliyor. Bu ülkede siyasetçi olmak çok zor. Bu ülkede hem siyasetçi hem muhalif olmak daha zor. Bu ülkede hem siyasetçi hem muhalif hem de kadın olabilmek en zor. İşte Canan Kaftancıoğlu bu zorlukların karşısında yılmadan, pes etmeden mücadele eden güçlü bir kadındır. Canan yüreklidir, Canan cesurdur. Canan bizimdir, Canan Türkiye'nindir. Canan'ın arkasında koskoca bir halk var. O yüzden Canan Kaftancıoğlu'nu yasaklarınızla asla ve asla yalnızlaştıramayacaksınız. Onun yanında biz varız, biz kadınlar var. İstanbul İl Başkanımız görevinin başındadır ve parti çalışmalarımıza hız kesmeden de devam etmektedir. Biz kadınlar Türkiye Cumhuriyeti'nin bir hukuk devleti olduğunu yok sayanlara boyun eğmiyoruz, eğmeyeceğiz. Bu hukuksuz kararı tanımıyoruz, tanımayacağız. Hukuku yok sayan AKP iktidarına dur diyoruz. Bu ülkede hakkı, hukuku ve adaleti sağlamak için Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu öncülüğünde Milletin Sesi mitinginde buluşuyoruz. 21 Mayıs Cumartesi günü, yani yarın Maltepe'de gerçekleştirecek olan mitinge tüm kadınları, tüm yurttaşlarımızı davet ediyoruz. Gelin hukuksuzluğa karşı birlik olalım. Bu kararın ardından gelebilecek diğer hukuksuz uygulamalara da bir set çekelim. Ülkemizi karanlığa sürüklemek isteyenlere izin vermeyelim. Biz kadınların örgütlü gücünü gösterelim. Biz kadınların azminin ve kararlılığının önünde hiçbir kuvvetin duramayacağını kanıtlayalım.
Hep birlikte oradan iktidara seslenelim. Bizler gücümüzü, bu örgütlü gücümüzü haktan, hukuktan ve adaletten alıyoruz. Halkın örgütlü gücüyle hareket ediyoruz bizler. Onun için yaşama hakkımızı savunmak için, eşitlik için, demokrasi için, adalet için kadın dayanışmasının gücünü yarın göstereceğiz. Miting alanını hep birlikte mora boyayacağız. Umudu örgütleyeceğiz. Umut sadece bir duygu değil, bir eylem, örgütlü bir direniştir. Eşit ve özgür bir gelecek için yaşasın örgütlü mücadelemiz diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Evet arkadaşlar.